Merhaba gençler, kazanım 16 birinci soru. Şimdi bize veriler yukarıda görüldüğü gibi verilmiş. Bizden bunun kutu grafiğinin çizilmesi isteniyor. Şimdi kutu grafiğinde biliyorsunuz şöyleydi. Şu en küçük değer, bu en büyük. Şurada bir kutumuz vardı. Buradaki değerimiz alt çeyrek. Buradaki değerimiz üst çeyrek. Ve şurada bir yerde de ortanca olacaktı. Şimdi buna göre en küçük değerimiz kaç? 3. En büyük değerimiz kaç? En büyük değerimiz 11. Şimdi şöyle küçükten büyüğe doğru dizelim. 3, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 10 ve 11. 9 tane verimiz var. Şöyle bunların, bu bizim neyimiz? Ortancamız. Şurada ortancamız oldu 5 üzerinde. Şurası bunun ortancası alt çeyrekti. Yani 3,5. Bu alt çeyrek olacak. 17 bölü 2'den de 8,5. Bu da üst çeyrek olacak. O zaman 3,5'u belirtirsek şurada. 3,5 burada bir yerde, 8,5 burada. Bu bizim kutumuzun şöyle olacak. Şu şekilde bir kutumuz olacak. Şöyle uzattığımızda tam 11'de en küçük değerimiz ve 3'te en küçük değerimiz ve şurada da tam 5'in üzerinde de bizim ortancamız çizilmiş olacak. İşte grafik bu şekilde çizilmiş olur. Yani kısacası şöyle bir grafik oldu.
Şurası 3, burası 3,5, burası 8,5. Şuradaki değerimiz 5'e karşılık geliyor ve buradaki değerimiz de en büyük değerimiz de 11 olur. Bu ikinci sorunun kutu grafiğini de çizecek olursak verilerimizi küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 10, 11, 12, 12, 14, 15, 18, 18 ve 19 olarak toplamda 8 tane verimiz var. Şu ilk dördümüz, bu da diğer dördümüz. Şimdi burada ortancamız 14 ile 15'in toplamının yarısı, yani 14,5 bizim ortancamız. Peki alt çeyreğimiz ne? 12 ile 12'nin toplamının yarısı 12. Bu alt çeyrek. 18 ile 18'in toplamının yarısı da üst çeyreği verecek. Yani 18. En küçük değer 11. En büyük değer de 19 olur. Şimdi bu durumda grafiğimiz şöyle olacak. En küçük değerimiz 11. En büyük değerimiz 19. Alt çeyreğimiz 12. O zaman şöyle gelecek. Kutumuz buradan başlayacak. Üst çeyreğimiz 18. 18'e kadar gidecek kutumuz. Bu şekilde ve şöyle birleştirdiğimizde elde edeceğimiz grafik böyle olacak. Onun dışında 14,5'ta bizim şu tam ortası. Şuradan da çizgimizi çektiğimizde işte kutu grafiğimiz bu şekilde elde edilmiş. Üçüncü ve son sorumuza baktığımızda da A ve B bakterilerinin bir ay içerisinde sayılarının dağılımını görüyoruz. Bunu kutu grafiği olarak vermiş. Bizden bu tablonun doldurulması isteniyor. A'ya göre düşünürsek öncelikle A'nın en küçük değeri 10. En büyük değeri de 25. Bunun dışında açıklık en büyükle en küçük arasındaki farktı. 15 olur. Ortanca terimimiz 17,5.
Alt çeyreğimiz şimdi alt çeyreğimiz burada gördüğünüz gibi kutunun başlangıcı 15 ve üst çeyreğimizde 20. Çeyrekler açıklığımızda bunlar arasındaki fark yani 5 olarak bulmuş oluruz. B bakterisi ile ilgili olarak da yine en küçük değerimiz 25, en büyük değerimiz 45. Açıklığımız bunların farkı 20. Ortanca değerimiz şurada görüldüğü gibi 35. Alt çeyreğimiz şurası 30 ve üst çeyreğimiz 40. Çeyrekler açıklığımızda bu ikisinin arasındaki fark yani 10 olarak bulunur. İşte bu verileri de tamamlamış olduk. Hoşça kalın.